Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz astrolog, astronom, meditasyon koçu Sayın Ertuğrul İngenç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizleri gördük. Çok ama çok daha iyi olduk.
<laughs> Çok sevindim, çok sevindim.
Evet, Ertuğrul İngenç kimdir?
Güzel soru, çok zor soru. Aslında <laughs> yüzyıllardır insanların aradığı ve ulaşmaya istediği bir cevap.
Çok.
Kimim ben? Aslında biraz yolumdan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Oradan yaklaşmak daha doğru olacaktır. Çok farklı alanlara girip sonrasında da kendini belli bir yerde yıldızlarda bulan bir insanım diyeyim. Aslında çocukluğumdan beri bir şekilde gökyüzüne, yıldızlara ve bu dünyanın ötesinde bir merakım vardı. Sonrasında ise bu astrolojiye, sonrasında astronomiye ve bir baktım ki meditasyona döndü. Ben kimim? Ertuğrul İngenç'im <laughs> ben. <laughs> Ve 2015'ten beri yaklaşık profesyonel olarak astrolojiyle uğraşıyorum. Yani yaklaşık olarak 2015-2016 yılıydı yanlış hatırlamıyorsam. Sonrasından da bu astrolojiyle karşılaşmamın ardından hayatıma astronomi girdi. Astronomi bölümü okumaya başladım. İstanbul Üniversitesi'nde hala okuyorum. Öbür yandan meditasyon koçluğu nail oldu <laughs> diyelim. Öyle bir şeyle, öyle bir şerefle karşılaştım. Ardından işin içine birazcık yoga girdi, başka şeyler girdi. Zaten bundan birazcık bahsedeceğiz. Kısacası ben buyum.
Evet. Farkındalık yolculuğunda bir Ertuğrul İngenç diyorsunuz.
Evet, hala öğreniyorum, hala bir yoldayım.
Evet. Ama işte esas büyüme, esas farkındalık hep o halaların içerisinde değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. Çünkü oldum dediğiniz anda şöyle bir şey oluyor. Önünüze bir engel koyuyorsunuz. Kendinize bir sınır koyuyorsunuz.
Ve bitiyorsunuz.
Aynen bitiyorsunuz, orada çürümeye başlıyorsunuz. Çünkü şey gibi düşünün mesela yeni bir öğrenci nasıl her şeye aç, her şeyi öğrenmek istiyor. Onu da öğrenmek istiyor, onu da öğrenmek istiyor ama belli bir seviye tamam ben bunu öğrendim dediği zaman artık orada öğrenim bitiyor ve büyüme bitiyor. Evren de hala büyüyor. Aslında hepimizin de bu şekilde belli bir nebze büyümeye, öğrenmeye, kendimize yeni bir şeyler katmaya ihtiyacımız var.
Evet. Peki Öncelikle şu soruyu sormak istiyorum. Bu yola nasıl başladınız? Neydi sizi bu yolda ilerlemenizi sağlayacak etken?
Hı hı. Hı hı.
Ne oldu?
Şöyle diyeyim. <laughs> Aslında şey gibi ne derler? Terzi kendi söküğünü dikmeye çalışırken <laughs> bu yola girdi. Ben özellikle hayatımın ilk kısmında, yani bu lise, üniversite, o dönemlerde ne yapmam gerektiğini gerçekten bilmiyordum. Yani o kadar fazla alana girdim ki ben bu arada lise ve ilk üniversitemde radyoloji mezunuyum. Yani radyoloji teknisyeniyim bir yandan da.
Hı hı.
Hastanede çalıştım belli bir süre. Ama dedim hayır, bu iş bana göre değil. Ondan sonra tiyatro okumaya karar verdim. Darülbedayi Atölyesi belki duymuşsunuzdur.
Evet.
Orada eğitim aldım tiyatro. Ondan sonra hayır dedim, ben dansçı olacağım. Sonra gittim dansla ilgilenmeye başladım. Ondan sonra yok onu yapacağım, bunu yapacağım. Ve en büyük sorum şuydu. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Ne yapacağım? Nereye gideceğim?
Ama yükleme yapılmış size belli ki. Bütün bunları yapmanız da bir yükleme gerekiyormuş.
Muhtemel onu gerekiyormuş. Yani bu gerekiyormuş. Sonrasında hepsi bir yere oturdu çünkü. Dedim ki ben ne yapacağım? Nereye gideceğim? Ben kimim? Ne olmak istiyorum? Ya da ne bileyim, benim ilişki hayatım da <laughs> birazcık problemliydi. Diyorum neden?
Hangimizin değil ki?
<laughs> Diyorum ki neden böyle oluyor?
<laughs>
Niye böyle oluyor? Hani ben bunun cevabını nasıl bulacağım? Kim bana bunu söyleyecek? Hani bunu araştırırken aslında karşıma astroloji çıktı. Çünkü astroloji direkt olarak şunu söylüyor. Ben diyor senin bu hayata neden geldiğini anlatacağım. Neyi yaparsan daha iyi olacağını göstereceğim. Bunun üstünde sana yaptığın şeyleri, yani hayatında kötü olan şeyleri düzeltmek için de bilgi vereceğim diyor.
Hmm.
Ben bunu duydum. Benim bununla birazcık ilgilenmem gerekiyor dedim. Ve benim ilk aldığım danışmanlıkla orada bir hayatım değişti. Çünkü öyle garip detayları öğrenmeye başlıyorsunuz ki haritanın içine girdikçe, yani astrolojinin içine girdikçe. Ben demek ki bunu bu yüzden yaşamışım. Aslında burada bu yüzden böyleymişim. Yani şey gibi düşünün. Hayatınız gerçekten bir yolculuksa bu sizin gerçekten haritanız. Ve nerede çukurlar var, nerede tümsekler var size gösteriyor ve akışın nereye doğru olduğunu söylüyor. Siz o yolda gittikçe daha mutlu ve daha doygun oluyorsunuz. Bu şekilde girdi aslında astroloji hayatıma. Kendimi iyileştirmek, kendimi şifalandırmak için girdi. Sonrasında bir baktım nasibim buradaymış.
Öyleyse astroloji aslında böyle çalışır diyorsunuz.
Nasıl yani?
Benim içinde bulunmuş olduğum durumu bana harita şeklinde vererek.
Aynen. Aynen. Şöyle anlatayım isterseniz, biraz daha başa gidelim. Hani bu astroloji nedir tam olarak?
Evet, gidelim.
Hani herkes bilmiyor olabilir.
Nedir?
Biraz ondan bahsedeceğim. Doğum haritası dediğimiz şey, yani astrolojik doğum haritası dediğimiz şey, sizin doğduğunuz andaki, yerdeki ve saatteki gökyüzünün fotoğrafıdır. Biz o fotoğrafa bakarak sizin bu hayatta neler yaşayabileceğinizi tahmin ediyoruz.
Hı hı.
Astroloji tamamen bir istatistik bilimi.
Şöyle açıklayayım, danışanlarıma yani derslerde de öğretirken daha mantıklı ve anlaşılır oluyor bu örnek. Mesela hepimiz belli bir mevsime doğuyoruz. Mesela ben Başak Burcu'yum. Başak mevsiminde doğdum. Bu ne demek? 21 Ağustos 21 Eylül arası insanlar çok hızlı, çok hareketli. Yani tarlada çalışanlar gidip ekinleri biçiyor. Şehirdekiler okullara başlıyor, işler tekrar. Herkesler çok hızlı, herkes çok hareketli, bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Ben böyle bir dünyaya doğduğum için gözümü aynen böyle bir dünyaya açıyorum ve benim için dünya bu. Yani ben aslında herkesin çalıştığı, herkesin hep harıl harıl bir şeyler ürettiği, harıl harıl verimli olduğu bir yere doğduğum için işte tıpkı şey gibi kronometrem orada başlıyor ve ben öyle bir hayata giriyorum. Mesela şu an Koç burcu dönemine yaklaşıyoruz 21 Mart'la beraber. Koç burcu olan insanlar da böyle tam baharın, her şeyin çiçeklendiği, böceklendiği, her şeyin çok güzel koktuğu, insanların böyle daha dışarı çıkıp gezmek istediği bir dönemde doğdukları için direkt böyle bir dünyaya geliyorlar ve bu tarz bir dünyada doğdukları için de kişinin ana mantalitesi, ana fikri oradan başlıyor. Yani bunu da zaten hani psikolojik, hani Jung'tu, Freud'tu biliyoruz hani psikanalizde nasıl bir çocukluk geçirdiysek aslında karakterimiz belli bir seviyede ona evriliyor. İşte biz astrolojik olarak sadece güneş değil, diğer birçok gezegenin birçok göstergeyi okuyarak diyoruz ki sen şöyle şöyle bir devirde doğmuşsun. Senin doğduğun zamanlar şöyle şöyle şeyler olmuş. O yüzden sen böyle böyle bir karakter yapısına sahip olma ihtimalin var. Böyle böyle durumlar yaşama ihtimalin var. Aslında biz haritada genel olarak bunlara bakıyoruz. İstatistiklere bakıyoruz, yani hayatın genel yönelimine bakıyoruz, akışa doğru bakıyoruz.
Evet. Peki astroloji ve astronomi arasındaki fark nedir? Çünkü astronomi okuyorum dediniz.
Evet. Aynen. Evet. Şöyle aslında milattan sonra 6. 7. yüzyıla kadar yaklaşık astronomi ve astroloji diye bir ayrım yoktu.
Hı hı.
İkisi tamamen aynı şeydi ki biz zaten hani ben <laughs> iki eğitimime başladığımda da ilk yıl neredeyse aynı şeyleri gördüm.
Hı hı.
Çok benzer şeyler. Sadece bir yerden sonra ayrılıyor bu, özellikle pozitif bilimlerin artması ve skolastik düşüncenin ortadan kalkmasıyla beraber dini görebilecek ya da metafizik olarak algılanan her şey birazcık kenara itildi. Aslında astrolojinin o yorumsal kısmı da oradan ortaya kalktı. İlk başta nasıl ayıralım astronomiyi? Astronomi pozitif bir bilimdir. Tamamen fizik ve matematik kullanır. Gökyüzündeki herhangi bir objenin izlenmesi, incelenmesi ve öngörülmesidir.
Astroloji ise gökyüzündeki bu hareketliliğin insan hayatına olan etkisini araştırır. Bir ilimdir, pozitif bir bilim olarak geçmez. Sözde bilim diye yazar Wikipedia gibi herhangi bir sitede. Böyle bakıldığı zaman aslında astronomi direkt olarak gökyüzündeki şeylerin hareketiyken astroloji ise bizim insan hayatına olan etkisini araştırıyor. Böyle bir farklılık var. Ama dediğim gibi eskiler bunları hiçbir şekilde ayırmamış, aynı şey olarak görmüş ve aynı şekilde eğitim almışlar. Genel olarak astroloji ve astronomi arasındaki farkları bunlar diyebiliriz.
Hı hı. Evet. Ve eskiler dediniz. Eskilere dönüp baktığımızda da astrolojiyle devletleri yönetmişler.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki Osmanlı'da yüzyıllarca müneccimbaşılar hem krala yani padişaha hem de devletin genel durumuna çok büyük öngörülerde bulunmuş. Benim kendi hocam Öner Döşer'in çalıştığı bir müneccimbaşı var, Sadullah el Ankaravi diye. O mesela birçok öngörüde bulunmuş ve zamanında da tutmuş. Özellikle Osmanlı Devleti'ne bakıldığı zaman birçok müneccimbaşılar ve astrologlar çok büyük önemli yer alıyorlardı ki vezirden sonra danışılan kişilerdi genellikle.
Evet.
Yani bu tarihte hani bir geminin ne zaman suya indirileceğinden tutun bir kanunun ne zaman yayınlanıp verilirse daha iyi etki çıkarılacağına kadar birçok etkiyi müneccimbaşılar karar veriyordu belli bir seviyede.
Tabii tabii. Savaşlara ne zaman çıkılacağına, ne zaman o savaşın hayırlı neticeleneceğine, neticelenmeyeceğine, hangi döneme denk geleceğine, bütün bunlar hakikaten de astrolojiyle yönetilen dönemler.
Aynen, kesinlikle. Hı hı. Kesinlikle. Hı hı. Kesinlikle çok mantıklı bir kere yani şey gibi düşünün. Böyle böyle bir ihtimal var. Yağmur yağacak. Ya ben meteorolojiden çok farklı düşünmüyorum aslında astrolojiyi. İkisi de istatistik olarak havanın durumuna bakıyorlar ve diyor ki yağmur yağma ihtimali var. Şemsiyeni alırsan sen hayırlı çıkarsın. Almazsan da bir şey olmaz gibi.
Evet. Peki astrolojiye fal olarak bakanlara kızıyor musunuz?
Kesinlikle. <chuckles> Çok çok sivri bir cevap veriyorum.
Biraz sivri bir soru ama sivri bir cevap bekliyorum sizden.
Kesinlikle bir fal değildir. Hatta keşke bir fal olsaydı diyeceğim. Çünkü o kadar zor ki, yani o kadar derin benim okuduğum kitaplar yani şöyle şöyle 3 sıra dizilir. Evde sadece astrolojiye ayırdığım bir kitaplık var, bir alan var. Ve eğitimlerimiz sadece 3 yıla da kısıtlı kalmıyor. Yani doğru iyi bir astrolog olmak için 7-8-10 yıl doğru düzgün bir eğitim almanız gerekiyor. Yani bir doktor gibi hem nasıl sembolleri okuyacağınızı hem nasıl bir yol izlemeniz gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Kesinlikle bir fal değildir. Sezgiler işin ucunda asla yoktur astrolojide.
Net, kesin göstergeler vardır ve o kesin göstergeler aynı şeylere tekabül eder. Yani fal dediğimiz şey biraz daha kişinin sezgileri, biraz daha kişinin içsel hisleriyle gelen, yani bazı zamanlar tutarlı, bazı zamanlarsa tutarsız şeyler olabiliyor. Ama astroloji aynen şu şekilde örnek verdiğimizde daha iyi olacak. Yani siz bir kan tahlili yaptırıyorsunuz hastanede ve belli değerler çıkıyor ve doktor gelip sizin o kan tahlillerinizi yorumluyor. Tam olarak astroloji bu.
Ben de onu diyecektim. Sadece yorum farkı olabilir astrologlar arasında da.
Kesinlikle bir yorum farkı var. Aynen.
Çünkü bazı yorumlar bizler için çok olumlu gözükürken bazı yorumlar ise bizler için derken tüm dünyayı kastediyorum.
Hı hı. Aynen.
Çok olumsuz yorumlar.
Kesinlikle.
Biraz da yorumcuya bağlı, astroloğa bağlı değil mi bu?
Kesinlikle.
O net bilgiler.
Burada şey gibi, yani insanı aradan çıkartmadığımızı bir fark etmemiz gerekiyor. Yani bu konuda evet belli bir seviyede bilim yapıyoruz ama bir yorum bilimi olduğu için kişinin perspektifi ve background'ı, arka yapısını kesinlikle aradan çıkartmamak gerekiyor. Hani bu doktordan doktora değişen bir şey gibi düşünün. Yani bir doktora gidersiniz, size belli bir ilacı verir ama bir doktor der ki hayır bu ilaca gerek yok, sen sadece şunu kullan diyecek mesela.
Evet.
Bu tarz gibi ama oradaki hastalık aynı hastalık. Sadece ona yaklaşım biçimi birazcık değişik.
Evet. Evet. Peki doğum haritası kader midir? Kaderle aynı şey midir?
Bu benim çok sevdiğim bir soru. Üzerine de çok derinlemesine çalıştığım bir konu. Çünkü şöyle anlatmak istiyorum. Eskiler gökyüzünü 7 katmana ayırmışlar. 7 kat gök demişler. Ve bunları da o zaman bilinen gezegenleri de bu 7 kata yerleştirmişler. Bu 7 katın üstüne ise sabit yıldızlar küresi adını verdikleri bir küreyi koymuşlar. Onun ardına ise de Yaradan'ın tahtı buradadır, cennet burada başlar demişler. Bu tamamen bir anlatım, bir hikaye kullanarak daha iyi nasıl anlatabilirim metodu aslında. Buradaki hikaye biraz şu. Haritaya baktığımızda biz özellikle sabit yıldızlar küresi, yani sabit yıldızları yorumlarken orada külli irade direkt. Yani kişinin iradesi çok fazla giremiyor. Genellikle sabit yıldızlar mesela kişinin haritasında Antares görüldüğünde ya da Algol gibi sıkıntılı yıldızlar göründüğünde hani kader çok bariz çalışıyor. O kadar net ki hani ne bileyim dorsum üzerinde bir yıldızınız varsa ne bileyim yılan sizi sokar. Net bir yılan sokması yaşarsınız gibi. Çok <laughs> yani çok bariz, çok kesin, çok net kaderin orada işlediğini görüyoruz.
Allah'ım yıldızım nerede acaba?
Ama gezegenler küresine indiğimiz zaman burada kişinin farkındalığı işin içine giriyor. Ben astronomi de okuduğum için özellikle sabit yıldızlar konusu benim ekstra bir ilgi alanım. Mutfağında da işlediğim için işi Çok daha merak ettiğim bir alan. Ama dedim ki ben, evet kader belli bir seviyede beni etkiliyor. Ama ben belli bir seviyede kaderi nasıl etkileyeceğim? Burada yine ben kadimlere danışıyorum. Şöyle bir bilgi var. Eskiler şöyle diyor. Bu dünya tamamen bir illüzyon. Sen aslında belli seviyede bir rüyada yaşıyorsun ve gördüğün her şey belli bir seviyede seni eğitmek ve daha iyiye yöneltmek için. Yani bu şekilde baktığımız zaman evrene aslında ha benim kaderimmiş, ha benim kaderim değilmiş, öyle olması gerekiyormuş, böyle olması gerekiyormuş. Aradaki fark birazcık bulanıklaşıyor. Hangisi benim kaderim, hangisini ben seçiyorum karışıyor. Çünkü eskilere göre astrolojinin ilk çıkışı zaten hermetik yasalar dediğimiz yasalarda belli edilen gökte ne varsa yerde de o vardır. Dışarıda ne varsa içeride de o tezahür eder.
İçeride.
Bunu kuantum fizikte şey olarak anlatıyorlar, eş zamanlılık. Yani birbiriyle belli bir zamanda belli bir şekilde etkileşmiş iki atom ya da iki foton diyelim. Ne kadar aralarında mesafe olursa olsunlar birbirlerini anlayıp hissediyorlar ve birine olan şey diğerine de oluyor. İşte bunu eskiler yukarıda ne varsa aşağıda o vardır demiş. Astrolojinin çalışma prensibi de o. Yani gökyüzünde ne varsa yeryüzünde olanı etki ediyor. Ama bu tek taraflı bir yol değil. Yeryüzünde ne varsa gökyüzüne de etki edebiliyor. İşte benim asıl sorum, asıl cevap aradığım alan buydu ki Star Medicine'ın doğmasının da hikayesi böyle oldu. Birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Yani
Evet, Star Medicine. Bir teknik mi bu?
nedir? Bir teknik, benim oluşturduğum bir teknik.
Sizin oluşturduğunuz bir teknik.
Hı hı.
Nedir peki?
Şöyle hani dedik ya, belli bir seviyede bu iki taraflı bir yol. Hem gezegenler benim hayatımı etki edebiliyor ama ben de belli bir seviyede gezegenleri etki edebiliyorum. Hiçbir şey birbirinden tamamen bağımsız değil. Şöyle bir durum vardı. Özellikle benim danışanlarım ve kendi yaşadığım <laughs> hikayeden bahsetmek istiyorum. Şimdi çok kitabı bilgi kullanmak istemiyorum ama ufaktan bahsedeceğim. Benim Venüs'üm Chiron adındaki bir asteroidle birleşiyor. Akrep Burcu gibi düşük bir burçta 6. evde. Hemen ne demek istediğimi anlatacağım. Bu şöyle bir durum.
Bir tek Akrep Burcu'nu anladım. <laughs> Akrep Burcu olduğum için.
<laughs> Bu belli oluyor bu arada.
Bir tek onu anladım.
Akrep Burcu gözleriniz böyle delici bir bakışları var. Kesinlikle tam bir Akrep Burcu. Şimdi bu şu demek. Meali aşk hayatında birçok problem yaşayacaksın. Senin ruhun gerçekten sevgiyle alakalı büyük bir yara almış ve kendini özellikle ilişkilerin konusunda çok feda ederken ve başkalarına hizmet ederken bulacaksın.
Benim de tam olarak böyleydi. Dedim ki evet, haritada bu gözüküyor. Böyle bir potansiyel var ama ben ne yapacağım? Ben hayatımın sonuna kadar böyle mi olacağım? Ben başkalarının peşinden mi koşacağım hep? Ya da hep aşk mevzusuna geldiğim zaman ben mutsuz mu olacağım? İşte orada eskileri okumaya başladım. Karşıma yoga geldi, meditasyon teknikleri geldi ve şamanik öğretilerle karşılaştım. Burada şöyle bir durum var. Benim en azından adlandırdığım gezegenler herkesin haritasında 3 seviyede çalışır. Negatif, nötr ve pozitif olmak üzere. Bir gezegen negatif çalıştığı zaman özellikle o gezegenin konularında kişi sıkıntı yaşar. Mesela Venüs konusu olduğu zaman ne gibi kişi aşk hayatında problem yaşayabiliyor ya da Jüpiter'de maddi kaynaklarda sıkıntı verebiliyor. Bu haritadaki potansiyele göre de bir sebep oluşturabiliyor. Yani sıkıntılı bir pozisyonda olması direkt olarak bu şekilde başlamasına sebep oluyor. Ama şöyle bir durum var. Kişi, şunu fark ettim daha doğrusu. Yoga ile beraber kişi özellikle o gezegen konusunda bir farkındalık kazandığı zaman o gezegenin frekansı yükselmeye başlıyor. Ve negatiften nötre, nötrdense pozitife geçiyor. İşte ben burada Star Medicine'ı kurmaya başladım. Dedim ki o zaman dedim belli bir seviyede kader benim elimde. Çünkü şöyle bir durum var. Mesela 6. evde Venüs olduğu zaman böbrek problemi verebiliyor. Böbrek taşı düşürmek, böbrek sıkıntıları, idrarla alakalı problemler verebilen bir konum. Ama astrolojik olarak okuduğumuzda diğer hikayesi de şu: kedi sahibi olabiliyorsunuz. Ya böbrek rahatsızlığınız olacak ya da kedi sahibi olacaksınız. Peki ben bunu nasıl seçeceğim? Çünkü 6. ev hem hastalıklar demek hem de küçük hayvanlar demek. Venüs hem böbrek rahatsızlığı demek hem de kedi demek. Böyle olduğu zaman özellikle danışmanlar da bana geliyor. Hocam çok güzel anlatıyorsunuz. Harika, tamam. Böbrek hastalığının önüne geçmek için belki de kedi kullanacağız ve benzeri. Hani tamamen uçuk bir yorum bu arada. Öyle işlemiyor hikaye. Sadece örnek vermek için kullanıyorum. Diyor ki peki hocam ne yapacağız biz? Hani tamam, ben bu problemli sıkıntılı alanı nasıl geliştireceğim? İşte orada yogayı ve meditasyon tekniklerini kullanıyoruz. Çünkü yoga sadece şey değil, böyle esneme gel, oh çok güzel, rahatladım, her şey çok tatlı, her şey çok müthiş. Hayır, kesinlikle bunun dışında bir şey. Yoganın ana öğretisine baktığımız zaman şununla karşılaşıyoruz aslında. Koşullanmaları yıkarak özgürleşmek aslında yoga. En büyük anlamı bu. En basit anlatabilecek şekilde anlatım kısmı bu. Aslında bizim o bahsettim ya size, siz böyle bir yerde doğmuşsunuz, böyle bir dünyaya gelmişsiniz ve böyle böyle problemler ya da iyi şeyler yaşama ihtimaliniz var. İşte yoga oradaki sıkıntıyı aşmak için bize bir kapı açıyor.
Ve ben de bu iki öğretiyi birleştirerek Star Medicine adında bir teknik oluşturdum. Tekniğin ana mantığı bu kısacası.
Ve böylelikle danışanlarınıza kendi tercihlerinde de bir yol açmış oluyorsunuz.
Hı hı.
Peki Star Medicine tekniğinin eğitimlerini de veriyor musunuz yoksa şu an sadece danışanlarınıza mı yetmeye çalışıyorsunuz?
Şu an sadece danışanlara <laughs> yetmeye çalışıyorum daha doğrusu. Eğitim şöyle birazcık ileri seviye bir eğitim oluyor çünkü hem kişinin astroloji hem de yoga bilmesi gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden hani bu ikisini de verip ondan sonra Star Medicine eğitimi alması gerekiyor kişinin.
Bir 10 yıl lazım.
10 yıl kadar olmasa da yani astroloji eğitimin yanına yoga eğitimi de eklenip hani bunun üzerine çalışmalar yapıyorum aslında. Hem yoga eğitimi nasıl verebilirim hem astroloji eğitimi nasıl verebilirim. Şu an astroloji eğitimi veriyorum ama işin içine yogayı katmak kişilere hem zor geliyor <laughs> muhtemelen. Yani çok uzun bir yolculuk ama kendi öğrencilerimi o şekilde yetiştiriyorum şu an. Ama gelecekte bu konuyla alakalı bir çalışma yapacağım.
Harika. Yaptığınızda lütfen izleyicilerimiz, bizler haberdar olalım.
Tabii.
Çünkü bu tekniği öğrenmek eminim ki gerek bilincimizde gerekse kaderimizde çok farklı yollar bize sunacak.
Tabii ki. Tabii ki yani şunu bir kere öğrenmemiz gerekiyor. Başımıza ne geliyorsa aslında belli bir seviyede biz bunu kabul ettiğimiz için geliyor.
Tabii.
Çok basit bir örnek vermek istiyorum. Mesela eğer siz kırılmaya hazır değilseniz benim burada size söyleyeceğim hiçbir söz sizi kırmaz. Hiçbir şey sizi kırmaz. Mesela siz bana astrolojiyle alakalı mesela beni fal bakıyorsunuz aslında siz şöyle kötüsünüz, böyle kötüsünüz deyin ama ben o konudan eminsem hiçbir şekilde kırılmam. Ama ne zaman ki ben orada kırılmaya hazırım, işte kırılırım. Ya da şu da çok bariz bir örnek. Başka birisine sinirleniyoruz. Mesela ben sizin bir hareketinize çok sinirleniyorum. Diyorum ki işte kaşını şöyle kaldırdı, niye böyle kaldırıyor kaşını? Çok sinirlendirdi benim. Aslında orada bile ben kendi içimdeki bir şeyi görüyorum. Kendi içimde var olan ve rahatsız olduğum bir yeri karşı tarafta gördüğüm için sinirleniyorum. Böyle olduğu için aslında hayat, evrenin işleyişi, ben kendimi ne zamanki değiştirirsem hayatım da o şekilde değişiyor.
Bence bu son cümle astrolojinin tamamını kapsadı.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Hoş bulduk diyorum. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de öyle çok mutlu oldum.
Enerjiniz harika bu arada.
Çok mutlu oldum. Sağ olunuz. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, astrolog, astronom, meditasyon koçu ve Star Medicine tekniğinin kurucusu Sayın Ertuğrul İngenç konuğumuz oldu. Hoşça kalın.